Sizce eşlerin birbirine ağır hakarette bulunması boşanma nedeni mi?
İslamiyet'te boşanıyor ağır kelime konuştuğu zaman. Ta yeniden nikah tazelemesi lazım.
Çok ağır bir ceza olur yani.
Boşanmak mı ağır ceza olur?
Tabii tabii.
Evliliklerde ağır hakaret, küfür, tehdit gibi durumlar e, kusur sayılıyor ve başlı başına bir boşanma nedeni olarak boşanmaya sebebiyet veriyor.
Kaç yıl oldu?
O maşallah kırk beş sene oluyor.
Hiç birbirinize ağır hakaretlerde bulundunuz mu?
Hayır.
Birbirlerine karşılıklı hakarette bulunan kırk yıllık evli çift soluğu mahkemede aldı. Yerel mahkeme çifti boşadı. Yargıtay ise dikkat çeken karara imza attı.
kırk senelik evliyiz.
Maşallah. Hiç hakaret ettiniz mi?
Hakaret etse de affediyoruz.
Öyle ağır hakaretlerde bulunmadınız.
Ağır da bulunmaz. Hakaret etti mi bir hediyeyle gelir gönlümü alır. Orada barışırız.
bin dokuz yüz seksen bir yılında evlenen çiftin iki çocuğu oldu. İddiaya göre karı koca arasındaki sorunlar adamın emekli olmasıyla başladı.
İddiaya göre kırk yıllık evli çift arasında sık sık tartışma yaşanmaya başladı. Hatta eşler birbirine ağır hakaretlerde bulundu ve bu geçimsizliğin üzerine evi terk eden adam eşine boşanma davası açtı.
Her iki tarafta boşanmayı istiyorsa çekişmeli davada da anlaşmalı boşanma davasında da hakim boşanmaya karar veriyor elbette. Çünkü Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış altıncı maddesinde evlilik birliğinin çekilmez hale gelmesi maddesi genel bir boşanma sebebi olarak düzenlenmiş.
Hemen her şeyi boşanma nedeni sayarsak evli çift kalmaz.
üç yıldır ayrı yaşayan yetmiş yaşındaki adam maddi manevi tazminat talebinde de bulundu. Davaya bakan mahkeme çiftin boşanmasına karar verdi. Mahkeme kadının eşine oranla daha ağır kusurlu olduğu gerekçesiyle on bin T L manevi, on bin T L'de maddi tazminat ödemesine hükmetti. Ancak temyize giden kararı Yargıtay bozdu.
Kararı bozan Yargıtay belirtilen gerekçelerin kırk yıllık bir evliliği bitirecek nitelikte olmadığını ve davalı kadının boşanmaya sebebiyet verecek kusurunun dosyada ispatlanamadığını belirtti.
Şu ana kadar yerel mahkemenin boşanma kararı verdiği ve Yargıtay'ın sadece süre sebebiyle bozduğu, yani evliliğin süresi kırk yıl, e, hakaret davranışı tepkisel bir davranış ve bu kadar uzun yıllık evliliği bitirmeye sebep değil, bu bir kusur değildir, bu bir boşanma sebebi değildir dediği bizim gördüğümüz emsal ilk karar.
Saygı bitmişse artık iş hakarete, küfüre falan gelmişse o iş bitmiştir.
Bugün hakaret eder, yarın barışır. Doğru demiş Yargıtay.
Yok, hakaret yapıyor. Olmaz yani. Çocuğun babası eşin olaraktan iyi günde kötü günde eşin yani.
beş Kasım tarihinde yapılan duruşmada mahkeme Yargıtay kararına uyarak davanın reddine karar verdi.